Bak bak bu yağmurda adamların tırı bozulmuş. Şu da benim bildiğim şirket. Bak bunlar kesin Türk. Dur bakacağım lan. Taner sen misin lan?
Kurtarıcımız geldi, kurtarıcımız.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Allah Allah. Ben de diyorum. Bak bak. La adamlara bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gelin la gelin. Ne yapıyorsunuz oğlum? Tır çalışmıyor mu?
Ya çağırdık.
Donmadınız mı oğlum?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel baba gel.
Merhaba.
Bize
Allah.
Gel içeri gel içeri.
road servis lazımdı, sen geldin baba.
Gelin baba gelin.
Şuraya reis hoş geldin ya.
Hoş bulduk oğlum ne oldu?
Filtre bozuk. Akıyor buradan. Ne uğraşıyoruz arkadaş ya? Ee hani bitmiş? Bence hava yaptığı için bunu şey yapmıyor. Kapatalım bunu. Hadi hadi koçum hadi koçum. Hadi. Hadi be.
Havada şansınıza tır bozulduğunda şu an sıfır derece abi. Adamlar sıfır derecede.
Bir saattir uğraşıyoruz yemin ediyorum var ya.
İyi nasıl benim tır sıcak sıcak iyi geldi değil mi?
Sıcak, gayet iyi, on numara.
Ne varsa eskilerde var. Gözünü seveyim
Aynen.
Bunun filtresine bir şey olmaz.
maşallah.
Bak şimdi ben sizi kurtaracağım abi. Bir numara var oraya onu arayacağız. Gayet ucuza benim bildiğim bir yer var. Tamam mı? O gelecek ucuza halledecek. Siz hiç karışmayın abi. Şansa ben de buradan geçiyordum. Gençler Pokemon'lar işte ben bu niyetle kullanıyorum böyle.
ben
Balbazar.
Balbazar malbazar tabii. Yanda Winnie the Pooh. Winnie the Pooh'la da yan, yanı silebilirsin mesela. Furkan sen kaçlıydın?
88 değil mi?
Tamam sen kurtarıyorsun Winnie the Pooh'ları falan. Taner sen izledin mi Winnie the Pooh?
Tabii tabii tabii.
ben izledim de bunların hiçbirinin adını bilmiyorum. Bir tek Balbazar'ı biliyorum.
Sen izlemedin işte.
Balbazar var. Bak.
Ölümüne izliyorduk biz bunlar.
Bilmiyorum abi valla.
Oo tabii.
Bunun için kan dökülüyordu oğlum.
Biz
80.
Taso maso. Birazdan Taner ve Furkan'ı tanıyacağız. Bakalım kimmiş. Gelen giden yok. Hani ne oldu?
Ha bak bu.
Bu mu yine?
Bu buna suyla mazot karışıyor. Bunun havasını alıyoruz buradan.
He. Water filter separator.
Aynen öyle.
Aldın suyunu.
Aldık ama mazot içinde kalmadığı için marş basıyor ama çalışmıyor araba.
Mazot yok. Vay be benim eski tır. Ey yavrum benim be. Bu ne oğlum? Bu kadar düzenli tır mı olur lan?
Benimki daha iyi ya. Bende televizyon da var. Make sure I wanna send you.
Numara verdim şimdi kurtaracağım bunları. Bu abi ucuza yapıyor. Buralar benim mekan. Indiana, Indi- Indianapolis. Eğer çalışmazsa bypass yaparsın de.
If you didn't work, you can do bypass because I need to go. This is my last day for the company. I need to go up.
Ben gideceğim de burada yaparsınız tırı de. I'm gonna leave de.
Uh, sir, I'm gonna leave here. I left the truck here. When the fix up, can you call me? Yeah, what's your name? My name is Furkan.
Bak.
F U R K A N.
Yes diyor gördün mü? Sen git diyor.
Öğrenmişsin yolda kala kala.
Bin defa benim başıma gelmişti. Normalde şöyle olması lazım. Buraya Uber çağrılır.
Evet.
Sen en yakın otele gidersin.
Aynen.
Aynen.
Hazır olunca sana haber verirler. Bu kadar. Sen şu an çok kasmana gerek yok.
Ha. Anladım.
Vay be. Kaldılar bana gördün mü? Bu hayat böyle işte. Ne oldum demeyeceğim. Ne oldum demeyeceğim. Bu hayat böyle bir hayat işte. Gençleri aldım. Gidiyoruz. Değerli dostlarımızla Papatya Bahçesi'nden uzak diyarlara gidiyoruz.
Nasıl kurtardım ama? La oğlum be, benim hakkım ödenmez moruk değil mi?
Aynen.
Ne kadar delikanlı, ne kadar delikanlı adamım be.
Aynen öyle başkan. Indianapolis'ten geldi bizi kurtardı başkan.
Ya geldim yolda adamları buldum ya. Böyle bir şey yok.
Aynen.
Neyse. Şimdi gidiyoruz abi. Güzel bir video çekeceğiz. Bakalım adamlar ne yapıyor. Kemal Atatürk kim astı lan onu?
Be.
Vay yavrum beni.
Kemal Atatürk'ün bozkurtlarıyız.
Eski Dorse'de Kemal Atatürk vardı.
Allah Allah. Asker olursan atarlar ha dikkat et.
Tabii ki.
Gel.
Hayda. Selamun aleyküm. Taner sende miyiz?
Aleykümselam.
Ay Pardon abi.
Abi ayakkabıyı şuraya çıkartsam memnun olurum.
Evet. Hop.
Selam.
Hop ben Anıl Güler yavrum benim.
Evet.
Adamın iki tane televizyonu var.
İnterneti var.
Biri burada, biri orada.
Evet gördüm.
Ulan biz zengin, biz fakiriz.
Taner oğlum senin değil bu tır. Sen niye triplere girdin bu kadar? Senin baban beni benim duş videolarından mı biliyor?
Ya aynen şorttan biliyor.
Ya YouTube'dan mı şeyden mi Instagram'dan mı?
Instagram'dan biliyordur.
Instagram'dan.
Tabii ben atmışımdır. Hani Reels babama izle bak tırcılar böyle çalışıyor diye.
He. Evet ben elbiselerimle giriyorum. Bugün de elbiselerimle girdim duşa.
%80 kolonya diyor.
Yüzde seksen mi?
Abi hoş geldin.
Oğlum bu ne lan? Hoş bulduk.
Abdest al bunda.
Tamam.
Size de arkadaşlar şöyle.
Teşekkür ederiz.
Oh.
Yattı mı?
Mis.
Denize geliyorsanız bunu yiyin. Başka bir şey yemeyin.
Tamam balık olan hangisinde?
Tam balığı göster.
Senin, senin balık nerede?
Şey diye moruk omega 3 basalım vücuda. Ben şey için yani ben tadına bakmıyorum yutuyorum zaten. Hani değişiklik olsun diye. Adam Ramazan'da eve böyle baba gelir ya elinde.
Pideler, lahmacunlar hazır. Sen de Furkan abi.
Aynen her şeyi aldı. Çocuğu pide yolladın mı? Coca-Cola var ama değil mi? Coca-Cola'sız olmuyor. Down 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 down. Şu an Truck Stop'tayız. Değerli Anıl Güler ailesi. Çok kıymetli, başı dertten kurtulmayan, hayatta kalmaya çalışan, hayat savaşı kaldığı yerden devam eden, zorluklar içinde mücadele eden değerli kardeşlerim. Karşımda oturan iki cengaver, iki delikanlı Türk evladı sınırdan gelmiş bulunmaktadır. Ne kadar oldu geleli?
Bir buçuk.
Devam. Taner Ülker'in eski formenidir. Depo sorumlusudur. Depoda neler vardı? Halley, Albeni, Diskrem. Furkan da makine mühendisidir. Kendisi çok büyük şirketlerde çalıştı. Makina gördü mü hala duygusallaşan bir kardeşimiz. Gözleri doluyor. Mesleğine aşık bir genç ama şu anda tır yapıyor. Ben de bu bilgileri aldım. Aldığım gibi size anlattım.
Kendisinin yoğun bir hayat hikayesi var. İki tane nişan atıyor. Taner'de tık yok, burada da tık yok. Bunun, Furkan'da da burada tık yok. Asıl burada olması lazım. Bir de sınırdan gelmişsin. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Furkan nerelisin?
Ankaralıyım ama Bursa İnegöl'de yaşıyorum.
Hangi şirkette çalıştın?
5 sene Sank Holding'de, 7 sene de Çilek'te çalıştım. Çilek Mobilya'da.
Çilek mobilya. Ne yapıyordun? Koltuk moltuk mu taşıyordun? Doğru söyle. Orada da mülteci miydin mesela?
Bak, bakım,
Taşınan evlere gidip mobilyaları mı alıyordun?
bakım şefi.
Maaşın asgari ücretin kaç katıydı?
İlk girdiğimde 3 katı çıkarken 4 katına yakın.
Dört katı. Şu an ne kadar mesela asgari ücret?
Bilmiyorum ki.
Çarp 4 ile 88. İyi mi şu an? 88 alsan yaşar mısın Türkiye'de?
Yok.
100, 200.
Yok. Belki.
Burada böyle bir hayat yaşıyorsun tırın içinde. Akıllı bir adamsın. Çünkü tırcılık biliyorsun yani. IQ seviyesi düşük insanlar yapıyor tırcılığı.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Manyak mısın?
12 sene makine mühendisliği yaptım. Teknik birimlerde çalışınca 45-50 kişi çalıştırıyorsun. Ve bir sorumluluk yükü biniyor sana.
Yorgunum ustam diyorsun. Bir tek yatak isterim senden ha.
Bu sorumluluk tabii ki sabah yok, gece yok.
Taşırsın tabii gece uykusu.
Tır, tırda sorumluluğun yok.
İzin var mı oğlum tırda?
Arabayı götürmek, yükünü teslim etmek.
Ama en büyük sorumluluk bunda gerekmiyor.
Kasımpaşa.
Bu araçta. Bence öyle.
Sen formendin değil mi?
Bende de
Kaç kişi vardı depoda? Üç fare.
Yok Ülker olduğu için o tarz şeylere hemen hemen aylıkça denetim oluyordu.
Hmm. Ne deposuydu?
Ürünlerin de şeyi, ham maddesi. İşte unu, şekeri, tuzu, soyası bilmem neyi, işte onun içerisine katılan diğer ham maddeler.
Hadi canım.
Onların hepsi bendeydi.
Hmm.
Kimisi alerjen fındık.
Taşeron muydu?
Yok. Kendi şeyi ya. Kadrosu.
Direkt sen onun...
Tabii canım.
Sen ne kadar alıyordun mal?
Ben 2023'te 45 liraya yakın maaş alıyorum.
Kaç katıydı asgari ücret? Üç. Üç katı.
Aynen.
Oğlum bunun kadar maaş alıyormuşsun.
Hatta 3,5 3,5 4.
Bu niye okudu? Sen niye geldin oğlum buraya?
Benim hayalimdi.
Amerika'ya?
Ben Work and Travel'a gelecektim. Sağ olsun vizeli bir arkadaşın yüzüne gelemedik. Erasmus'tan dönmüştüm. Benim İngilizce var zaten. Paraları cebe koyduk. 3000 dolar hazır ikimizde de. İstanbul'a gittik Work and Travel ofisine.
Hmm.
Lifeguard olarak geleceğiz. Her şey tamam yani. Parayı vereceğiz. Pasaport işlemleri falan başlayacak.
Sen sonra dönmeyeceksin mi?
Yani dönmezdim.
Var mıydı manita işleri?
Çünkü yok.
Manita işi yoksa dönmüyor.
Yok. Aynen öyle.
Buradan 88 doğumlu. Taner 96 doğumlu. Taner de hiç evlenmedi. Nasiplerini bekliyor. Ama zor. Ortam kötü. Kızlar korkuyor. Ne adamlar geliyor buraya. Siz Trump'tan dolayı sıçtınız mı? Sıçmadınız mı?
Bizlik bir şey yok. Şu bir yanlışlık var.
Oğlum kime sorsam bizlik bir şey. Kimi oğlum?
Abi şöyle bir yanlışlık var.
Adamı ters kelepçe yapmış götürüyor.
Şimdi
Ona sordum yok bizlik bir şey yok diyor.
bilmiyorum onun artık ne şey var da biz sınırdan girdik ama kaçak durumda değiliz. Biz sınırdan girer girmez bizim statümüz belli oldu. Bize bir A numarası verildi, mahkeme günü verildi.
Adamın dediği şu. Suçu olanı ben yollarım diyor.
Suçu olan boku yedi.
Sen sınırdan girdiğin için de bunu suç diye adam yutturmaya çalışıyor. Şu an yaptığı iş o.
Ya yutturmaya çalışıyor çalışmıyor senin de biraz şeyine bağlı. İngilizce biliyor musun? Burada vergini verdin mi? Hiçbir şeye karışmamışsın. Trafik cezan daha yok.
Oğlum sınırdan gelince suç işlemiş diyor ya adamlar.
Tamam o bir suç işlemişiz. Sınır ihlali yapmışız. Orası ayrı. Ama adam şey yapmıyor ki. İlk başta diyor ki ben suçlu olanları Adam öldürmüş, yaralamış, hırsızlık yapmış falan.
Tamam. Tamam.
Bu, bunları yollayacağım diyor.
Onları yollayacağım diyor.
Şöyle de bir şey var.
Peki.
Adamın Türkiye'deki background'ına falan bakacağım diyor. Veya başka ülkeden geldiyse o ülkedeki background'ına bakacağım diyor. Baksın öyle adamları da göndereceğim. Hadi geçtim. Yıllardır burada benim tanıdığım en az 10 tane adam var. 15-20 senedir burada olup kaçak halde yaşayan adamlar var. Neymiş bu? Vizeyle gelmiş, gemiyle gelmiş.
İşte onları topluyor ya şu an.
Ha 20 senedir niye toplamadı?
Bu zamana kadar bir şey yoktu zaten.
Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Biden zamanında günde ortalama 200 200 ile 300 arası kaçak adam yakalanıyormuş. Bu zaten medyaya yansımadı.
Evet.
E Trump da medyaya yansıttığı için şimdi herkesin götü 3,5 atıyor.
Biden zamanında da vardı diyorsun.
Tabii canım günde ortalama 250 ile 300 arası var.
Ben şu an rahatım diyorsun.
Bizlik bir sıkıntı yok.
Buradan kaçakçı kardeşlerimize veya yeni gelecek kaçakçı kardeşlerimize bir tavsiye var mı?
Gel var.
Ne?
İngilizce bilmiyorsa buraya gelme ya da
Ulan kaçakçı ne bilsin İngilizce oğlum? Sınırdan gelen.
abi bilmek zorundasın. Burada sen yabancı bir ülkeye geliyorsun. Buranın
Oğlum adam ağrılı Kürtçe biliyor olmaz mı?
öğrenecekse olur. Kendini burada geliştirecekse, buraya adapte olacaksa. Çünkü buraya adapte olması lazım bir nebze.
Arapça bir şey söyle bakayım bana.
La tekellem. Limazel kelem.
Duydun mu?
Evet duydum.
Burada eski ateistlerden Furkan. Sen eskiden inanmıyordun şimdi başladın değil mi? Yani burada döndün yani.
Yani tabii tabii tabii.
Türkiye'de inanmıyordun burada İslam'a yöneldin.
Tabii tabii. Tabii.
Helal olsun lan. Peki seni yönelten şey ne oldu?
Yalnızlık.
Yalnızlık düşünce.
İşte güzel. Bak bu tır bu tır adamı böyle yapar işte. Vay be. Peki Peki şu an sınır kapandı mı?
Sorguladıkça daha çok bağlanıyorsun.
Bir daha gelmek isteyenler var mesela.
Benim haberim yok abi. Ben girdim.
Benim umurumda değil diyor.
Ben girdim.
Yok.
Yani ne olduğundan haberin yok mu sınırda?
Ya gelen gelenlerin ağır bir kamp sürecinden geçtiğini duyduk.
Bilmiyorum benim. Ha, bir tek onu biliyorum.
Siz geçtiniz mi ağır bir kamp sürecinde?
Ya.
Ben 15 saat durdum sınırda. Biz 30 kişiydik bir şeyde. Kadınlı erkekli karışık.
Ha.
Ben onlara tercümanlık da yaptım. Artık ondan mı şansa mı bilmiyorum. O zaman zaten çok tutmuyorlardı. Direkt gönderdiler bizi.
Sen şanslıydın yani.
Şanslıydım. Bizden sonra gelenler çok beklemeye başladı. Şu an 3 ay, 4 ay, 5 ay bekleyenler var. WhatsApp gruplarında, Facebook gruplarında millet yazıyor işte kardeşim
Evet. Hala orada olanlar var mesela.
Tabii tabii.
Heh, 3 aydır sınırda, kampta, çıkamıyor bilmem ne falan muhabbetleri var.
3 aydır sınırda.
Sen Türkiye'den direkt Meksika'ya mı geldin?
Hı hı.
Sen Furkan?
Ben önce Brezilya'ya geçtim ondan sonra Meksika'ya geçtim.
Bir tatil yaptın.
Tabii.
Rio Karnavalı.
Bir, bir hafta on gün. Bir, güzel, keyifliydi.
Güzel miydi? Kaçakçı mı verdi parayı? O kaçakçılar ne para kazandı ya?
Evet.
Bir onlar bir avukatlar. Milyarlık oldu.
Ya sadece avukatlar değil, buradaki iş sahibi olan Türkler de bizim üzerimizden çok ekmek kazandı, çok para yedi.
Milyonluk. Evet tırcılar falan da öyle.
Aynen öyle, helal olsun.
Ama bu normal tırcılar uyuz oluyor şu an.
Yapacak. Ha, Amerikalıların ekmeğini çalmış gibi olduk biraz. Ki şöyle de bir durum var. Amerika geneline baktığında Türkler %10 falan, %5 ya da tırcı olarak.
Şu az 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 Türkler az.
Çok azız abi. Dışarıda Hintliyi görüyorsun. Kafasında böyle sik, sik mi sik gibi bir şey var.
Hint tabi tabi.
Sik gibi zaten.
Sik sik dini.
He.
Dinin adı sik. Küfür yok burada.
Adam öyle geziyor. Çinli şey, Çinli diyorum.
Değil mi? Değerli Müslüman. Kur'an'ı kaç kere okudun Furkan? Hatim.
Mealini 9 kere 10 kere okumuş.
Mealini. Tekte anlamadın mı?
Her seferinde incelemeye devam ettim.
Her seferinde daha yeni şeyler öğrendin.
Tabii ki yani sonuçta farklı anlamlar çıkmaya başladı.
Her seferinde de farklı anlam çıkmaya başladı.
Mesela Cuma'ya gittik.
Ha,
Orada ne diyor mesela? Türkçesini söyler misin? Şüphesiz Allah, İba- ibadullah devamını getir.
İbadallah. İttakullah ve akiyu. İnnallahu yakmuru bil azizil vel yesa ita'idil gurba ve yenha.
İşte ana dilin olunca böyle oluyor Furkan. Hemen akılda kalıyor.
Evet.
Türkçe gibi mesela. Türkçe de akılda kalıyor.
Biz Cuma'ya çok gittik abi. Haftada iki kere falan gidiyorduk.
Anlamını bilmediğim için, anlam çıkartamadığım için.
Şüphesiz Allah iyiliği, adaleti, güzelliği, akrabaya ziyareti emreder diye sizlere öğüt veriyor.
Adaleti, akrabaya yardım etmeyi tutasınız diye öğüt veriyor.
Ben buna ba- bazen hani Arapça konuş diyor. Arkadaşı falan varsa yanında şey diyor öyle deme günah.
Arkadaşlar buyurun.
Oğlum diyorum ki buna hani teşekkür et. Normal dili kullan diyorum değil mi?
Evet.
Aynen.
Çok acayip. Truck stop muhabbetini görüyorsun değil mi? Türkiye'de tırcılar toplanıyor, güzel güzel yemeğini yapıyor. Bak Amerika'da gittik yok Denny's'miş böyle abuk subuk yağlı yağlı. Hemen millet demiştir domuz yiyorlar. Domuz, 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 domuz. Ama yok domuz sevmiyorlar. İkisi de zaten dini bütün kardeşlerimiz. Şu görmüş olduğunuz ikisinin de Türkiye'ye gitme şansı yok. Şu an Green Card kapıları hepsine ölümüne kapandı. Bu gördüğünüz iki insan özgürlüğü elinden alınmış iki Türk evladıdır aslında. Buraya geldiler böyle kök saldılar, saplandılar. Ha burada en fazla böyle Volvo'nun şeyinde yemek yiyorlar. Bunu engellememiz gerekiyor. Bu kardeşlerimize yardımcı olmamız gerekiyor. Ver alttan müziği. Na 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 na.
Bizi bu hale düşürenler utansın.
Şurada kafanın içinde, aa burada kaç program var? Özel makine programı var abi kafanın içinde.
Yani AutoCAD, Solid, Forma var, Borvek var, Freze var.
So hem de o biçim. 3D Max, 3D Max var mı?
3D Max fazla yok. 3D Max yok.
Fazla yok.
AutoCAD var.
3 boyutlu AutoCAD var mı?
3 boyutlu AutoCAD var. 2 boyutlu AutoCAD var. SolidWorks var.
Güzel FIFA var mı?
FIFA ile pek işim olmadı. Ben, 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 ben eski kafayım.
Menajerlik falan onlar yok mu?
PES'ciyim ben abi.
PES'çisin baba.
Ben en son Counter Strike oynadım.
Tekken Mekken.
Evet.
PlayStation var mı?
PlayStation var.
God of War, Tekken.
God of War, Tekken, PlayStation.
Güzel. Güzel. Counter Strike. 1.6 ama.
1.6 tabii.
Tabii 1.6.
En son onu oynadım.
CSGO'ya geçemedim.
Sen de mi 1.6 oynadın?
Ben en son onu oynadım. Ondan sonra ne ne telefonda ne bilgisayarda ben 8.
1.6 oynadın. PUBG, PUBG yok.
sınıftan beri hiç oyun oynamıyorum.
Gençlik bitmiş. Gençlik bitmiş. Bunların buraya sürüldüğü iyi olmuş. PUBG oynama.
Abi biz kaplumbağa gibi attılar bizi biz anca çalışıyoruz.
Metin 2. Bunlar yok mu? Yani bu kardeşlerimizin şu an bak şimdi ben size bir özet hızlı geçeyim mi? Şimdi geldi adam sınırdan sıçtı baba özgürlüğü alınmış elinden. Devlet bunlara demiş ki al sana çalışma vizesi akıllı usludur git çalış sabaha kadar çalış başka bir şey yok ama sağa sola gidemez. Ziyaret yapamaz. Seni birisi ziyarete gelemez. Akıllı ol. Oy moy yok zaten. Sana hiçbir şey yok. Yani buradaki tek olay, tek gerçek mecbur evleneceğim baba. Herkes burada evlendi. Benim jenerasyondaki herkes evlendi. Yıllar oldu, asır oldu. Boşandılar, vatandaşlık aldılar. Hepsinin bitti. Ama bu kardeşlerimiz sınırdan geldiği için değişik bir girdaba takıldılar. Çünkü benim zamanımda gelen herkes vizeyle geliyordu.
Evet.
F1 vizesi herkes yani ya herkese vermiyorlardı ama veriyorlardı. Sizde kapattılar.
Work and travel aynen.
Türkiye'de Allah korusun sevdiğinizin başına bir iş geldi. Bak Allah korusun diyorum.
Allah korusun.
Evet.
Ailenizden sevdiğiniz biri vefat etti diyelim.
Evet.
Gider misin gitmez misin? Sen.
Kim olduğuna bağlı.
Sen şişman olan.
Kim olduğuna bağlı. Annem veya babam veya kardeşim gibi Allah esirgesin. Onlardan biriyse dönerim zaten.
Sen?
Aynen.
Siz bitmişsiniz. Çok kötü. Amerika işinizde hemen hızlandırın. Yoksa böyle yaşanmaz. Yani şöyle yani hani ölürse diye düşünmüyorum ben.
Tabii.
Böyle bir ihtimal dahi varsa maalesef özgürlüğü alınmış statüsüne giriyorsun.
Kötü bir.
Bir insanın her şeyini al, özgürlüğünü alma kardeşim.
Ya bir de insan insanına.
Sizin özgürlüğünüz yok şu an.
Evet, doğru.
Olmaz. Aradım bir arkadaşı. O da böyle Taner gibi mülteci. Devlete sığındı. Amerika sınırına girince toprağa sarıldı. Bayrağa sarılıp dedi ki ben burada ölebilirim dedi. Burada dedi yaşamak istiyorum dedi. Kendi ülkesini de aşırı sever mesela. Ama değişiklik olsun diye kafayı kırdım geldim diyor.
Ben kafayı kırıp geldim. Yoksa şeyim yok.
Saygı duyarım. Bir tane evde Taner gibi işte böyle 8 tane düşünün bundan. Bundan 8 tane nerede la? He. 8 tane düşünün bundan. Evde aynı evde yaşıyorlar. Polis ICE baskın yapmış. Çünkü şikayet etmişler. Almışlar götürmüşler. Sonrasını bilmiyorum.
Bizim ev değil yanlış anlaşılmaz.
Yoksa ta- Taner'lerde değil. Bu tırda olduğu için bir şey olmaz. Ama şöyle bir şey var.
Ben kaçabildiğimce kaçıyorum. Polis arkamdan gelse bile hızlı gitmeye çalışıyorum.
Kaç yıllık verdiler sana çalışma izni?
5.
Ya uzamazsa?
Artık Madison'ın dağlarına, North Dakota'lara <laughs> bir yerlere kaçacağız.
Çiftçilikte ne olacak?
Çiftçilik.
Aynen.
Tavukçuluk.
Mürsel abinin yanına Ne- Nebraska'ya gideceğiz.
He o.
Aynen.
Mürsel döneceğim diyor. Mürsel vatandaşlık bekliyor.
Antalya mı?
Yakında vatandaş olur o.
Ha, aklını kullanıyor.
Gideceğim diyor.
Yani kendine bir geçiş kapısı bırakıyor.
Karısı var Amerikalı, Nebraskalı diyormuş ki ben de Türkiye'de yaşamak istiyorum.
Ben sene sonuna tır alacağım. Tır alıp bir düzene koyarsam orada kalırım.
Sen?
Ya da dönerim belli olmaz.
Benim başka işlerim var. Başka işleri halledebilirsek tır yatırım yapılabilir.
Benim paradan, arabadan, evden, motordan yana bir şeyim yoktu ki. Ben başımı yastığa koyduğum zaman yarın ne olacak? Veya 3 gün sonra, bir hafta sonra ne olacak? Nasıl yapacağız? Onu düşünmekten sabaha kadar uyuyamıyordum. Huzurum yoktu. Canım sıkılıyor. Gece 3'te motora atlayıp İzmit'e doğru basıp böyle bir tur atıp geri geliyordum ben.
Nerede oturuyordun?
Kocaeli, Çayırova, Gebze.
Çayırova'dan merkeze mi gidiyordun?
Mez aynen merkeze bir yar yok.
Ma- manita kesmeye. Barlar sokağına mı gidiyordun?
Kafa dağıtmaya gidiyordum vallahi gerçekten.
Nereye gidiyordun?
Otobanda 250-260'da varsa bir sıkıyordum. Geri dönüp geliyordum.
Asi çocuk ha. Taner'in en büyük özelliği nedir biliyor musunuz? Bak böyle anlattığına. Taner'in en büyük özelliği ne biliyor musun? 1.60 olmaz.
<laughs> Çok
Sen orada yaşadın değil mi o depremi?
Yok ben Kocaeli'deydim ama depremin ikinci günü ben gittim.
Bütün akrabaların oradaydı.
Annem babam hariç diğer herkes oradaydı.
Senin çok arkadaşın öldü değil mi?
Öldüm abi.
Kaç arkadaşın öldü? Mesela sınıfta kaç kişiydiniz?
Abi ya sınıf olarak şey bakmayayım da şimdi liseye baktığım zaman benim tanıdığım arkadaşlardan 10 kişi vefat etti.
Kaç kişi öldü? Ne diyorsun ya? Senin akrabaların neredeydi o zaman? Dört yolda mıydı?
Ersin, Dört Yol, Payas. Ben Payas'ta oturuyorum bu arada zaten.
Hmm.
İskenderun'da, Kırıkhan'da, Reyhanlı'da her yerde vardı.
E çok neresi hasar aldı? İskenderun.
Antakya.
Antakya.
%90'ı yerle bir oldu Antakya'nın. İskenderun'da o kadar çok yok ama çok kötüydü abi.
Sen gittin oraya şok oldun değil mi?
Ben yani sokak sokak gezdiğim her yerin kapalı olduğunu düşün. Bir sokağa giriyorum ev yıkılmış kapalı.
Kapalı.
Diğerine giriyorum kapalı. Yine siyasi bir ranttan dolayı ben bizzat bunun fotoğrafları, videoları da var.
Kamera varsa
Allah belalarını versin. Eğer böyle kim yapıyorsa benim hakkım helal değil. Oradaki çoğu insanın da hakkı helal değil. Gerçekten yani kamera varsa bir yerde sadece orada çalışıyor.
herkes oraya.
100 tane adam orada. Ben sabah 9'da 10'da gittim. 5 kişi var dediler enkazda. 5 katlı bir bina çökmüş.
Hı.
Orayı çekiyor bilmem ne falan. E çadır desen yok. Millet yani vali emir vermiş. Jipi bilmem neyi çağır bankadaki kasayı çıkar. Ölen adam var arkadaş. Can mı önemli para mı önemli? Şimdi söveceğim yemekteyiz olmayacak.
Asi çocuk ha Hataylı diye böyle.
Tabii.
Adamın görmediği şey kalmamış. Deprem, sel, başka tayfun, hortum, Los Angeles yangını.
Ne o? Darbe.
Ben böyle adamları çok seviyorum. Böyle başına iş gelmiş, sıkıntıda, darda. Şimdi bu adamlar sınırdan geldiği için farkındaysanız sürekli felaket, sıkıntı, problem konuşuyoruz. Doğal afet, işte siyasi sorunlar. Depodan getirdin ha?
Evet.
Çaldım.
Ben sunucuyum. Bana bakmayın. Ben sorarım, dinlerim. Ben de no emotional.
Evet, ben bana bir şey bana bir şey yapmayın da bunları ne yapıyorsanız yapın.
Hayır hayır. <laughs> Benim tepkilerim neden soğuk veya sıcak değil diye insanlar bana şey yapıyor anladın mı?
Ha, aynen. Gerek.
Hani herkes kendine göre dinliyor mesela.
Evet.
İşte hani Galatasaray hakkında konuşuyoruz. Galatasaray diyor ki niye sıcak konuşmadın? Fenerli diyor ki niye sıcak konuşmadın?
Doğru.
Ben baban gördüğünüz üzere artı ve eksiler eşit bende. Yani artı dediğin proton, eksi dediğin
Nötron.
Nötron. Değil elektron. Nötron nötr.
elektron.
Taner bizi de
Elektron.
Bizde bizde her şey var ha öyle şey yok.
bizi de fake'e getirdi.
Yokmuş ama.
Bize de fake'e getirdi.
Elektron. Ver bir sigara sigara çek.
Elektron nötron.
Evet Anıl Güler'le batmayan bacılarda bugün şu görmüş olduğunuz trailer çok ağır olduğu için buraya battı. Niye battı biliyor musun? Benim o tuhaf beynim buraya geldi dedi ki şuradan kahve alayım kapalıymış. Böyle devam ettim dön dönemedim orada. Şuradan döneyim dedim şuradan geldim bak şuradan geldim bak sivri zekalılığa bak. Şuradan dönerken kaldı. Tır kaldı çıkmadı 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 böyle çıkmaya çalıştım. Çıkmadı bir türlü. Dedim ki şu trailer'ı truck'tan çıkarayım. Bak bak akla bak akla koyayım o akla. Sonradan tırı çıkardım. Tırı çıkarınca da bak batmasın diye ne kadar zeki bir çocuğum. Altına bir sürü tahta koydum. Ama ona rağmen battı. Ona rağmen battı. Bak taş maş ben ayarlamıştım kendimi normalde. O yüzden ne oldu? Truck girmiyor. Bak girmiyor. Bak tekeri Allah'tan şey yaptık da teker çamurlu da delmedik tekeri. Neyse şimdi birazdan tow truck gelecek. Bir tane dayıyı aradım. Sesi güven veriyordu dayının. Sesi umut ve mutluluk veriyordu. Güçlü bir dayıydı. Bu tür dayılara ihtiyacımız var. Dedim ha baba mevzu bu. Dedi merak etme çok bir şey almam dedi. Yakınım sana dedi. Ben de onu biraz kaldırırım dedi. Girersin altına gidersin dedi. Anıl Güler'le yenmemiş kazıklarda bugün bunu da yedik. Güzel oldu. Şöyle hoşuma gitti. Para veriyorsun falan böyle saplanıyorsun. Gecenin soğuğunda uğraşıyorsun. Şunlarla falan uğraştım yine. Ben rahat duramıyorum ha. Bir şey ol dümdüz gitmek yok abi. İlle bir mevzu olacak. Benim burada ne işim var oğlum? Evet kurtarıcımız geldi. Dayı orada bakıyor bir şeylere bak. Ya dayı başımıza neler geliyor. Ben olmasam siz nasıl para kazanacaksınız dayı? Evet abi mevzu sorun bizim işimiz. Dayı buradan kaldıracak. Bakalım bizi neler bekliyor. Bakalım kahramanlarımızı bu bölümde yine neler bekliyor.
Trailer'ın buralarında delük varmış delük. Baksana abime tam bir Amerikalı yemin ederim. Adam Amerikalı yani başka bir yerli olamaz. Bildiğin Amerikalı. Nerede olsa tanırım. Daha kaldırdı vallahi. Dayı aman dayı. Dayı oynuyor sağ sol yapıyor dayı. Dayım sağ dayım sağ. Dayım bu ara sağ taraftayız dayı. Dayı götü kurtaranlar hep sağda dayı. Sağ Allah Allah geri bıraktı. Bok yedik bok. Polis geldi. Plakayı aldı. İnşallah mevzu çıkmaz. Hadi bakalım. Bak bak iyi bak. Baba adamı takip ediyoruz dedim. Kartla vereyim dedi. Cash ver dedi. Ne yapacağız dedim. Gel şuradan çekelim dedi. Adamı takip ediyoruz. Arkada da polis baba. Bak arkada da polis var. Hep beraber gidiyoruz. Onlara da iş çıktı. Bak bak. Şurada ATM var diye adam bizi getirdi. Bak önde de polis var. Bak şurada da polis var. Hep beraber geziyoruz baba. Adama para çekiyoruz. Adam cash istedi baba. Ve süper kahramanlar yoluna, Anıl Güler yoluna. Böyle de bir hikaye işte. Götümüzde ayı bağırıyor oğlum. Böyle böyle yaşam mı olur? Millet evinde sıcak yuvasında manitosunu almış göğsüne, kıllı göğsüne. Ne olacak böyle bu savaş nereye kadar sürecek bu hayatla? Dur bakalım. Videonun ikinci partındayız gençler. Furkan buraya geldi ilk makine montajı yaptı. Bak şimdi bana anlatıyor. Bak yavaş yavaş geliyor.
Evet.
Saatliği 60 dolara.
Saatli 60 dolara çalıştık.
Sen başka bir şey yaptın mı?
İlk geldim 4 dolara restoranda çalıştım.
New Jersey'de.
Garsonluk yaptım. Sonra pastaneye geçtim 12 dolar.
Yiyor muydun pastalardan?
Aha, of. Baklava maklava künefe her gün.
Sen çünkü künefecisin yani Hataylı adam.
Aynen öyle. Onun
Peki oralarda hiç çalışırken dedin mi? Ya ben buraya niye geldim sınırdan bilmem ne. Hiç demedin mi?
yok. Çünkü hayalim burasıydı.
Ne var oğlum burada? Ha böyle bir ortam işte.
Ha.
Yani b- beklenene aldın mı?
Aldım fazlası var.
Sen?
Evet ben de aldım. Alım gücü yüksek.
Allah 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 Allah.
Çok fazlası var.
Ne var oğlum?
Git, götüren şeyi de çok var.
Ne götürdü mesela?
Ee, şimdi bir kere burada yalnızsın.
Akıl sağlığı.
Akıl sağlığı gidiyor.
Evet.
Yani onu iyi bir ayarda tutmak çok zor. Onun dışında şimdi tırcılık mesleğinden bahsedeceğim. Senin sağlığın, sosyal hayatın, kilo alıyorsun.
Tabii.
Tamam para kazanıyorsun ama harcayabileceğin bir şey yok.
Evet.
Arkadaşın çok olmuyor, bir şey olmuyor. Bir yerde böyle 6 ayda bir denk geliyor mesela. Öyle oturup sohbet falan edebiliyorsun.
Peki sen niye bıraktın makinayı?
Makine montaj işleri ben bırakmadım. Kontratlarımız bitti.
He, sonra striptease club'a geçtin.
Ee, yok Striptease Club ben daha önce yaptım. Makine montajlarına başlamadan Striptease Club'da vale, vale olarak çalıştım.
Ne ne yaptın orada? Ha, iyi şükür.
Orada çalışan <laughs> kadınların arabalarını park ediyor muydun?
Evet park ediyordum.
Lüks müydü arabaları?
Tabii ki.
Onlar iyi para kazanıyor değil mi?
Tabii ki. Günlük 600-700 dolar, 800 dolar yapıyorlar.
Güzeller miydi?
Ne diyorsun abi?
Çok güzel hatunlar da vardı. Çirkinler de var.
Nereliydi mesela? Siyahi miydi?
Latin Latin çoktu. Yok siyahi azdı. Benim çalıştığım club'da siyahi azdı. Latino, Kübalı.
Esmer.
İşte tabii ki Meksikan.
Hiç gittin mi?
Yok ben girmedim içeri.
Para verip bir deneyim bunu o kadar gördük.
İçeri girmeye gerek yoktu zaten.
Ayıp olacak. Hiç demedin mi?
Yok gerek yok. Yok hiç gerek yoktu zaten.
Bir dans almadın mı?
Yok gerek yok. Onlar doğum günümde yeterince kıyak yaptılar bana zaten.
Ne yaptılar?
Ne yaptılar?
Sahneye alıp hepsi 10 kızın etra- 10 kız etrafımda dans etti.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Albay Ahmet izlemesin.
İzlesin sıkıntı yok ya.
E sonra orada ne kadar alıyordun?
Orada biz tip olarak çalışıyorduk. Tipler tamamen bizimdi. Yani günlük 200 dolar, 220 dolar.
E sonra niye tıra geldin oğlum? Striptiz yok burada bak burada.
Yapacak e, orada kadınların hayat tarzından dolayı bıktım yani.
Doydun mu? Latin'den bıktın mı?
Hayatları çok farklı.
Peki seviyeli bir ilişki istiyor musun?
Tabii ki.
Peki striptiz club'tan birine aşık olma ihtimalin yok mu?
Yok.
Olmaz ya.
Kesinlikle de olmayın. Onlarla takılmayın. Para yedirmeyin.
Çok para yiyorlar ha.
Çok para yiyor. Bak o tamamen tip başını, tip tip mantığıyla yürüyen bahşiş.
Fiyatları ne kadar? Dans başı neydi?
Lap dance'lar yanlış hatırlamıyorsam 25-30 dolar civarındaydı.
Lap ne demek?
Kucak dansı.
Avuçlamak var mı?
Yok. Dokunmak yok. Senin ellerin dokunamaz evet.
Yasak. O dokunabiliyor ama.
O dokunabiliyor.
İstediği yere.
Tabii ki.
Her şeyi istediği oluyor mu?
Nasıl bir nasıl bir nasıl
Olmaz.
O olmaz.
bir işe girmişsin ya?
Ama ben orada içeride fazla çalışmadım. Ben gelen customer'ların arabalarını yıkıyorduk.
Arabalarına.
Araba çekiyor.
Zenginler geliyor muydu?
Tabii ki çok zenginler geliyordu. Her pazar regular bir customer'ım vardı sürekli gelen. Ferrari'sini getirirdi. Ferrari'sini yıkardım.
Oğlum Ferrari'si olan adam koca. Ne işi var orada lan?
Striptizde ne işi var ya harbiden?
Striptease Club'ın mantığı şudur. Amerikalı burada gelip karısına yapamadığı şeyleri, yaptıramadığı şeyleri club'da yaptırır. Çılgın çılgın danslar yaptırır.
İyi de oğlum dokunamıyorsun ki.
Dans ettirir, kucağında dans ettirir, bilmem ne yaptırır.
Hoplattırır. Şey yapar yani.
Atlatır, bilmem ne yapar, dans eder.
Muhabbete bak.
Bizde bizde her şey var moruk bizde.
Ee, tabii sıkıntı yok yani. Girip, girip o ortamı görmek lazım, yaşamak lazım.
Sen şimdi buraya geldin.
Evet.
Sen de, sen de. Gelecekte sizi ne bekliyor? Ne istiyorsun bu Amerika'dan sen?
Benim şu ya benim benim şu anki beklentim şu e, benim eski patronum büyük soluklu bir gene proje almaya çalışıyor.
Öyle tırcı ol- olmaz yani bu.
Büyük bir montaj işi almaya çalışıyor. Eğer bu montajı alırsa ben zaten montaja geri döneceğiz.
Motordan devam.
Tabii ki.
CNC'den devam.
Motor makineden devam
Peki siz böyle tırcı oldunuz ya.
Evet.
Sokakla hiçbir alakanız olmadığı için kızlarla da alakanız yok. Kızlarla alakanız olmadığı için evlenemezsiniz.
Abi erkek adamın kızlarla ne işi olur ya?
Amerika sadece size diyor ki oğlum diyor işte bir tane yolu var diyor.
Evleneceğim.
Evleneceksin diyor. Sen en evlenilmeyecek mesleği yapıyorsun. Sen de sen de.
Evet doğru.
Bırakacağız tabii canım. Bu ölene kadar yapılacak.
Evlenmek için mi? Ne yapacaksın dışarıda karı mı
Şimdi
Yok.
arayacaksın?
tırcılığı şöyle bilmeniz lazım. Amerika'da tırcılık bütün Amerika'da yaşayan Amerikan vatandaşlığı için bile bir basamaktır.
Evet.
Her şey için bir basamak.
Bu basamak olarak kullanabilirsen evet ama burada ömür boyu 10 sene çalışacağım tırda dersen ya burada durmanın bir anlamı yok.
Tıkalı kalırsan nane yersin.
Beyni bırak.
Tabii canım.
Sen ne yapacaksın?
Ben de tabii ben bu tır bu artık benim mesleğim oldu. Hani başka bir işe büyük konuşmuyorum ama geçmem.
Zaten senin şapka ve o gözlük var ya meşhur.
Evet.
Ha şey.
O işte tırcı olduğunun bir göstergesi o bürüve aslında.
Tırcı oldu. Aynen öyle. Buradan yürüyeceğim. Kendi tırımı alacağım. 2, 3 olur, 5 olur, 10 olur. Şirket zaten şirket var ama hani üzerinde bir şeyler yaparız.
Buradan devam.
Ama şoförlük kalmayacaksın. Business'a çevirmeye çalışacaksın.
Şoför olmam. Business. Çünkü Türkiye'deki rahat hayatım vardı. Ondan daha iyi bir hayat burada kurabilirim.
Bugün değerli dostlarım Taner ve Furkan'laydık. Değişik bir hayat hikayesi dinledik. Hayata değişik bir bakış açısı dinledik. İki farklı pozisyondaki insanın neden iltica ettiğini, neden buraya geldiğini dinledik. Podcast havasında geçen bu tatlı sohbetimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Gelmek isteyenler olursa gelsin. Çok beklemeye gerek yok.
Tabii.
Hayat akıyor baba.
Akıyor.
Öleniyle, kalanıyla.
Bizim paramız eksilmez siz gelince. Buradakiler düşünüyor öyle. Herkes gelmesin paramız azalacak.
Ben ben bilmem. Ben zaten şeyim artık.
Bilmem ne falan.
Ben bitirdim. Ben Avrupa turnesi yapacağım. Gösteri yapacağım. Bizim işimiz, bizim yolumuz bu. Ondan ben bu işte devam etmiyorum. Ben şu an bu işe girsem milyonluktum biliyorsun.
Öyle tabii canım.
Çok rahat kendi şirketimden. Herkesi tanıyorum artık. Bilmediğimiz, selam vermediğimiz yok. Ama sizlerden güzel haberler bekliyorum abi. Yapın bir şeyler.
İnşallah.
Gençler hadi Allah'a emanet. Selamun aleyküm.
Görüşürüz abi.
Hadi Furkan'ım.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Onları
Strip club'da
Kendine dikkat et.
da ver abi.
falan şey yapma. Bozma. Kondomu, kondomu unutma kondomu. Ne olur ne olmaz.
Evet evet evet.